Manevi olarak bunalıma soktu, sıkıntı yarattı bende falan dedin mi? Bitti. İşimi yapmamı engellemekten falan da girer. Nereden baksan bir yirmi kağıt koparız bu salaklar.
Uy Osman abim hep ha.
Hayır. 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 Aldığın doka bir geldi bilmiyor. Deneriz. Banlasana oğlum, beş kişiyiz. Bir tek sen bassan banlanıyor zaten amına koyayım.
<laughs> Yemek yiyor ya, konuşamıyor.
Chat'teydim oğlum. Nu- Numaranı nereden almış?
Annesinden istemiştir. O da kırmamıştır, vermiştir. Beni çok güzel sikti oğlum.
Öyle mi?
Al seni de siksin biraz demiştir büyük ihtimalle.
Ver savcılığa uğraşsın pezevenk.
Öyle olacak kanka.
Cidden bak samimi söylüyorum ha.
Need to use your drone to locate a bomb.
Öyle yapacağım.
Bir dilekçeye bak hiç sik, avukata avukata da gerek yok.
Yok yok, tanıdık avukat arkadaşım var. Bir maddi tazminat davası kardeşim. İşte manevi tazminat davası.
Ya onlar sonra iş. Sen savcılığa ver. Ha bu numara beni
Mozileri var.
rahatsız ediyor diye. Hani ben yayın yapıyorum kardeşim. Carttır cırttır.
Drone has located a bomb.
Savcılık bir saplasın kardeşimizi.
Ten seconds before insertion.
Uyarak mükemmel.
Büyük ihtimalle yarrağı büktüm götüne soktum ya, kendi yarrağıyla sıktım ya onu.
Insertion in five seconds.
Dokundu ona.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Paşa çık, çık paşa.
Deminki maçı biz nasıl kaybettik?
Usta <laughs> oha girdi abi.
Abi girdi amına koyayım. Ölme diren. Diren diren diren.
Ne lan, rotasyon açmamış bunlar. Site'da adam yok ya, plan. C dört beklemiyor bunu.
Oğlum merdiven biri, diğeri bilardo. Biri merdiven, biri bilardo.
Defuser is online and active.
Burada ya, burada.
Merdiven öldü.
Tamam bilardo, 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 bilardo.
Bilardo, bilardo, bilardo.
Yan yana durma, yan yana durma.
Biri koridorda.
Four last operator.
Diğer site'da, diğer site'da.
Rotasyon, rotasyon.
Sana kaldı, sana kaldı, sana kaldı.
Friendly, last operator standing.
<laughs>
Alttan vuramadım. <laughs>
Helal.
Op four neutralized. Mission successful.
Sinirlenince daha iyi oynuyorum değil mi bence de?
Adamlar hiç beklemiyordu yalnız ha.
Adamlar daha rotasyonlarını açamamışlar. Merdiven rotasyonu.
Harbiden öyle. Adam bir baktı Amaru içeride.
Ama hu.
Ben daha Blue Bar'ı drone diyorum. Girmeye çalışıyorum. Bir baktım kurmuşsunuz.
Site'da kalırlar herhalde.
Ya sinirlenince daha iyi oynuyorsun diye bak Gökay.
Use your drone to locate a bomb.
Beyler, squad'daki herkes Usamaki, Ezgi, Sloan, kes.
Ne abi, ne ne?
Evet abi.
Herkes bir tane mail açıyor kardeşim. Baktınız Gökay sonuncu sıfır kill iki kill falan. Biriniz son yarrak bükücü, biriniz yok son bilmem ne. Açın amına koyayım. <laughs>
Anneniz o kadar değersiz yapın kanka.
Kardeşim rank istiyoruz ya.
Ten seconds to go.
Rank istiyorsan oyna Osman.
Oğlum bir açık
<laughs>
Five seconds.
bırakmadın ki.
Sus lan.
A bomb must be located and defused.
Salacağız sonra Gökay'ı bunların üstüne.
Ananı s-
Abo.
Let's see what we can.
Bekle, bekle oğlum.
Ya yalanını. Merdivende Mozi var. Tam spotta Mozi var.
You have located a bomb.
Tam spotta Mozi var. Rain neyde olan varsa atsın ölür o. Roof'tan atsanıza. Sledge nerede? Sledge ana avrat. Mozi burada. Mozi ile Ton koridorda bu arada. Sulağın üstünde adamlar. Yakın değiller ama. Öleceksin.
Four last operator standing.
Öbür site mı? Tamam onu vurdu. Öbür site'dekini vurdu.
Trade'lendim biriyle.
Öbür site'dekini vurdu.
Site boş galiba.
Rover kaldı.
Rotasyon olabilir.
Rover kaldı.
Rotasyon galiba.
Merdiven mi? Seni de duymuş olabilirim Sulan. Aa burada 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 spot spot spot. beş numara spot. Hallway. Döner o şeye döner.
Cover your ears. Get out!
Çabuk ol Twitch sana gelecek çünkü.
Bomb defusion initiated.
Aynen.
Protect the defuser.
Bavuldan gelecek. Bahse giriyorum. Bahse giriyorum.
Öldü. Ölmedi.
İkiz aynı yere bakmayın lan. Orada orada artık orada.
Down to one friendly.
Az siktir lan oradan.
Oha.
Az siktir oradan amına.
Usta geldi adam.
Bir bok yiyemez bura. Çözüyor la çözüyor la.
Özcü adam.
Aa bıraktı çağırdı.
Geldi kapıda.
Aa. Aa bıraktı lan. Bu arada çözer daha.
Hostile bomb defused. Mission successful.
Bak duvar dibinde değil miydi defuser?
O bombanın arkasındaydı galiba.
Duvar dibindeydi zaten. Yo yo bomba arkasında değildi.
Hayır canım, götünü Reinforce'la verip çözebilirdi yani. Mal bıraktı.
Değil mi?
Günaydın Black Rose Knight. Hoş geldin.
Ne kadar dengesiz adamlar geliyor görüyorsunuz değil mi?
beş plays aynı.
Şeyler yiyorum ya, ondan kapattım.
You need to use your drone to locate a bomb.
Abi bu dronelar niye random yerlerde doğuyor ya?
Bunun anasını sikeyim. En tilt olduğum olay. En sinir olduğum olay amına koyayım.
Nere?
Kitchen.
Şimdi.
İçinde lan.
Önünde adam var.
Kitchen değil mi?
Hayır canım.
İki tane adam ne işiyor lan burada?
Bar o zaman. Bar bar bar. Bakayım.
Üst kat değil abi.
Five, your drone has located
Aşağısı.
İkinci
Aynen
Var
Evet, Blue,
bar.
var.
ayımız kutlu olsun, iyi eğlenceler.
Blue Bar Sunrise.
Buraya nasıl giriyoruz?
Eyvallah Taha'cığım, hoş geldin.
Hı. Sens deneyelim ya.
ten seconds to insertion.
Al deneyelim. Aldım. Al, almış. Şerefsiz. Kim o? Samet tabii. Kim olacak ama?
Five seconds before insertion.
O ne lan?
Located a bomb.
Oha.
Make your way to its location and defuse it.
Full açık he.
Gelir.
Şey, Sunrise. Bir yerden spam yiyeceğim şimdi.
Helal lan sana.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu.
Bak biri gelsin burayı açayım, belki birini açık yakalarız. Biri benim önüme gelsin. Blue Bar camına gel, biri gelsin. Birini yakalarız bak.
Kim gelir sana? Reinforce. Usamaki.
Must recover the defuser.
Ananı s- Ulan çok sekiyor bunun silahı. Adam çok ince görmüş ama.
Lan ne oldu?
Sen hiç sen oynamadın mı?
Yo.
You located a bomb.
Taşankaları var. Oy oy oy. Taşanka site'de oynuyor. Kapkan var abi, dikkat et.
Biri Blue Bar tarafı.
Kaya abi dikkat et.
Biri Blue Bar ofis tarafı. Bak.
Yardım et. Yana yardım et solda. Bekle Gökay bekle. Gökay bekle tarayacak. Gökay bekle tarayacak.
Been recovered.
Burada e, Castle var.
Sıkıştı oraya. Sıkıştı. Solunda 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 sol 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 sol.
Solda solda.
Tamam gel Gökay.
Gel.
Burada burada. Burada.
Ananın ama ya.
Op four last op.
Başından beri orada beklemiş.
Orospu çocuğu ya. Orospu.
Oy!
Aa!
Ne?
Friendly mission successful.
<laughs> O neymiş?
Tıp tıp mı?
Bizim M M R'lar gidecek ya bence.
Kardeşim hileyi kapat yalnız ya.
Boş oynuyor adam.
Maç silindi bile ama.
Kanka bol bol şey yap. Ee, drone'la maplerde. Drone'larken bu aşağıdaki yerlerini öğren. Nereler olduğunu.
O şekilde zamanla şey yaparsın yani. Bol bol yayın izle. Bol bol internetten video izle. Ondan sonra gir dene yani. Çarları dene. Kendi en uygun çar ne onu bul.
Kaç levelmiş?
Bilmiyorum ki. yüz saat alışma şeyi bence. yüz saatten sonra haritalar, mekanlar tanıdık gelmeye başlıyor. Doğru.
Protect the bomb.
Ben Team Park hala bilmiyorum.
Bizim park eski ama kalktı bir ara şey oldu ya.
Niye aşağıya aldık?
Be advised, a bomb location has been compromised.
Can sıkıntısı.
Hiç hala.
Rodix kim? Ne oğlum a- a- abidik gubidik şeyler yapıyorum. Burayı niye açtın lan?
Öyle. Sana mı soracağım?
Oğlum niye açıyorsun burayı?
E, kapat abi o zaman.
Op four has located a bomb.
Oo.
Be ready for assault. Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Getir.
Bana ne zamandır yapmadım şu spawn'ı var ya.
Bunlar V I P'ye gelecek tamam.
Burası var. S- Sunrise.
Ulan seni orada bir sikerler.
Knock. Knock Sunrise'da. Sunrise'da knock. Bu tarafta. Knock öldü. El bombası geldi. Benim kamera gitti. Allah'a emanet.
Hoş geldi buradan.
Sunrise'da bir daha var. El bombalı. Finka büyük ihtimalle.
Kitchen window'unda adam yok değil mi?
Burada adam. Arkım.
Ben kırdım window'u.
Main kapı olabilir lobi.
Ha cam var cam var. Hadi pikte.
Bakıyorum ben de ama.
Oha deli.
Black North. Zehirlenebilirsin ya. Onun
Op four.
Ya abi yapma ya.
türevi ya.
Yani ben vurmasam adam vuracak seni, Allah Allah.
Ya vuruyordum ben onu. Bir canı kaldı zaten.
Ölseydin ne diyecektin peki? Allah Allah.
N T deyip geçecektim abi.
<laughs>
Denendi.
El bombası geldi buraya.
Nerede ya bu?
Ne bileyim, buraya geldiğine göre çatıda büyük ihtimalle. Çatıdan attı büyük ihtimalle. Burada, burada patladı çünkü. El bombası bir tane daha. Aynı yerde patladı. Çatıda ya. Çatı çatı.
Op four eliminated.
Çatı mıymış Osman?
Bana bak, bana hayır bana bakıyordu lan. Şuna bak neredeymiş bak.
Oturuyor orada bir de.
Oradan şey el bombası atıyordu ya. Güzel mi oynuyorum? Yok lan.